Yok yok, sen sıkıntı yok. Tamam. Hadi görüşürüz. Dört gözle beklediğimiz Malatya kayısımız çıktı. Bugün tezgaha getirdik. Siftahı da yaptık çok şükür. Güzel, talep de çok. Bildiğiniz gibi Malatya kayısı Malatya'nın can damarı. Zaten Malatya'da düğünler, nişanlar hep kayısıdan sonraya, kayısı sezonundan sonraya. Çünkü ekonomi kaynağımız bizim kayısı. Yani büyük bir gelir kaynağımız. İlk mahsul çıktı. Bu Kale ilçesinde, Malatya'mızın Kale ilçesinde ilk turfanda olarak orada çıkıyor. En sonunda Kuluncak, Hekimhan, Kurşunlu Dağ köylerinde bitiyor. Orayı da 10 Mayıs'ta bir soğuk oldu. Yüksek yerlerde kayısılar hep yandı. Yani bu da demek oluyor ki kayısı diğer senelere göre 10-15 gün önceden bitecek yani. Kayısı dünya da bu kayısının dört gözle bekliyor, çıkmasını dört gözle bekliyor. Çünkü kayısı çok ama kuru kayısının %85'i dünyaya Malatya'dan dağılıyor, ihraç oluyor. Diğerlerinde bu lezzet, bu tat yok. Kayısılar diğerler mesela yiyin, diğer illerin kayısının su gibidir ama bu Malatya kayısının ayrı bir lezzeti var. O da Allah'ın bize Malatyalılara bahşetmiş olduğu bir nimet. Allah'a hamdolsun. Kayısı denildi mi ilk akla Malatya gelir. Malatya özdeşleşmiştir kayısıyla. Zaten bizim çiftçimiz, köylümüz, herkes de zaten kayısıya endeksli olarak iş yapar. Düğün, nişan hep kayısı hasadından sonra beklerler. Kayısı tutarsa düğün de yapılır, nişan da yapılır ama kayısı tutmazsa diğer seneye de ertelenebilir. Hasadı ilk mahsulümüz geldi. Dört gözle bekliyorduk zaten biz bu kayısımızı. Talep de çok güzel. Yani ilk biz getirdik. Talep de güzel. Millet de zaten özlemiş. Kayısı bildiğiniz gibi bağışıklık sistemini de güçlendiriyor. Koronaya falan da bir ilaç. Kurusu da öyle, yaşı da öyle. Kayısı çok faydalı bir ürün. En az günde 2-3 tane yememiz lazım.
Ulan sen poşetlere poşet alın buna bak.
Yeni mahsul çıkmasını bekliyorduk. Şu an aldık, tadına bakıyoruz. Güzel, memnunuz. Malatya kayısı. Teşekkür ediyorum. 1 kiloya yakın aldık. İstanbul'a doğru gidecek işte kayısı. Evet. Memnunuz, güzel. İlk yeşil, özellikle yeşil olanları almak istedik. Bekliyorduk.
Ankara'dan geldim. Buraya gezmeye geldim. Burayı gezerken de kayısı pazarına rastladım. Çeşitleri gördüm. Hoşuma gitti. Şimdi de alışveriş yapıyorum.
Kaç kilo alıyorsunuz?
Vallahi alabildiğim kadar alacağım. Bağışıklığa iyi geliyormuş.
Dedim kaç kilo alıyorsunuz?
Şu an 4-5 kilo alıyorum da değişik yerlerden de farklı şeyler aldım.
Ankara'ya mı götüreceksiniz?
Ankara'ya.